Evet, Jackson Hole'de ilk gün geride kaldı. Bakalım ne mesajlar gelecek. Fed'den sonra Avrupa Merkez Bankası'ndan da faiz ve tapering söylemleri başladı. Tüm bunların yanı sıra 50 bine giderken boğadayız, 47 binde ise ayıdayız. Hadi bakalım ne olacak? Evet, herkese merhaba. Tarihlerimiz 27 Ağustos, günlerden Cuma. Geldik haftanın son hafta içi gününe diyelim bizler için. Ve baktığımız zaman piyasalarda bir miktar dalgalanmanın olduğunu görüyoruz. Özellikle önceki videoda S&P'nin günlük kapanışlarda 51. kez rekorlu bu yıl içerisinde kapandığını söylemiştim. Tabii bu rakamlar biraz afaki çünkü piyasalar acaba şişiyor mu? Yani bir balon mu var? Veyahut da bu balon ne zaman patlayacak? Piyasalar neden bu kadar tapering söyleminden çekiniyor? Neticede Fed bunu ilk kez denerken, yani quantitative easing'i ilk kez denerken bu işten çıkmasını da bildi ve tereyağından adeta kıl çeker gibi 2015, 2016 ve 2017 yıllarında tapering ve faiz arttırımını başarıyla sürdürmüştü. Peki piyasalar şu anda neden korkuyor? Açıkçası sizlere biraz bunu anlatmaya çalışacağım. Ama öncelikle bir piyasalara bakalım. Ardından da Avrupa Merkez Bankası ile birlikte Fed'in bu durumunu anlatmak isterim. Ve gerçekten burada bir tapering başlarsa piyasaları 51. kez rekora götüren bu durum acaba bir balon mu yoksa şelaleden çıkan bir köpük mü? Oraya bir bakarız artık. Evet, dünkü kapanışlara baktığımızda özellikle dünkü kapanışlarda Amerikan endekslerinin yarım puanlık ekside olduğunu görüyoruz. Bugün özellikle Çin tarafından biraz daha aslında toparlanmaya yönelik bir durum olurken bunun da vadelileri etkisinin de pozitif olduğunu görüyoruz. Yani dün evet bir kapanış vardı ve bu kapanışların çoğu da Fed eyalet başkanlarının konuşmasından kaynaklıydı. Oraya da birazdan geleceğiz. Ancak şu anda risk iştahı kendisini düzeltmek istiyor ve bunun için de çalışıyor. Ve bugün Jackson Hole Sempozyumu'nun son günü ve Jackson Hole bitiminin ardından bir saat sonra Fed Başkanı Powell'ın konuşması gerçekleşecek ve bununla birlikte de aynı şekilde bugün kişisel gelir, kişisel giderler, reel tüketim endeksi gibi rakamları alacağız. PCE'ler gelecek. Ve devam ediyoruz. Özellikle Fed eyalet başkanlarının konuşmasından bahsetmiştik. Şimdi burada özellikle Powell'ın konuşması bekleniyor fakat ne geldi? St. Louis Fed Başkanı Bullard'ın ve Kansas City'nin başkanı Esther George'un bazı açıklamaları geldi. Bu açıklamalarda dendi ki piyasanın, hatta açmıştım, bizim şu anda beklediğimizden daha büyük bir enflasyonla karşılaşıyoruz. Bu çok önemli bir laf. Çünkü bu laf bizi sadece tapering dediğimiz, yani 100 verirken 80 verme olayına değil. Bu laf bizi 80 verirken aynı zamanda faiz artışını mı düşünmeye başlasak, tıpkı İngiltere Merkez Bankası gibi düşündürmeye başlar. O yüzden dün Bullard'ın konuşması ve Kaplan'ın ve Esther George'un konuşması Biz anladık ki bu iş Fed'in kontrolünden çıkmaya başladı. Onların öngörüleri piyasanın artık önünde değil, piyasanın gerisinde kalmaya başladı. Şimdi biz bu mesajı nereden hatırlıyoruz? Piyasanın arkasında kalan merkez bankaları ne yazık ki piyasanın götürdüğü yöne doğru gitmek zorunda kalır. Yani bugün Amerikan 10 yıllıkları bir anda %2'ye vurursa, örnek veriyorum, afaki konuşuyorum, hani umarım öyle bir şey olmaz. Buradaki durum biraz daha karışır ve bu durum karışırsa bizler özellikle buradaki 10 yıllıkları 1.33'ten toplar 1.70'lere kadar nereden düştüysek oraya kadar götürürüz. Ve böyle bir durumda hiçbir piyasa buradaki düşüş etkisinden kaçamaz. O yüzden buradaki konuşmaları veyahut da söylemleri biraz talihsiz bulduğumuzu söyleyebiliriz. Ve baktığımız zaman da dolar endeksi 92'lerde, işte günlük bizde dolar 8.38'de bakarken zaten sakin bir piyasa, genel anlamıyla sakin bir piyasa olduğunu görüyoruz. Ve hemen Huobi terminalimize geçtiğimizde de Bitcoin, Ethereum, Huobi Token, DOT, XRP Link gibi ilk gözde olan ve bizdeki hacimleri yüksek olan coinlerin de biraz daha bugün dünün ardından hafiften yeşillenmeye çalıştığını görüyoruz. Şimdi geçelim diğer bir konuya. Bu konu özellikle opsiyonlarla alakalı. Bugün yani 27 Ağustos Cuma günü çoğunluğu akşam saat 8'de bitmek üzere 2 milyar dolarlık opsiyon sözleşmesinin son günü olacak. Opsiyonlarda biraz daha bugün alış ağırlıklıyız. Dolayısıyla eğer Bitcoin bugün yine 48-49 binlere dolaşırsa muhtemelen buradaki satıcıların çoğu kendi haklarını kullanmak istemeyecek ve dolayısıyla hem Jackson Hole'un bitimi hem de opsiyonların bitimi derken bizler burada biraz daha rahat bir piyasa görebiliriz belki de. Ancak akşam saat 8 sularına biraz dikkat etmek lazım. 2 milyar dolar büyük bir rakam değil. Daha büyüklerini daha öncesinde görmüştük. Ancak böyle bir durum var. Hani ben az konuşayım, siz çok anlayın. Devam ediyoruz. Dün 154 milyar dolarla DeFi'ler rekor kırdı. Rekor kırmasının ardından ufak bir geri çekilme oldu. Fakat DeFi'ler rekor kırarken özellikle hangi coinler bizim için ön plandaydı? 1. Ethereum, 2. AVAX. AVAX'ın DeFi'ler, yani DeFi sektörüne yapacağı yatırım ve aynı şekilde Ethereum'un da burada etkili olması. Çünkü DeFi'lerin çoğu, kontratların çoğu ERC20 tabanlı olduğu için Ethereum'un fiyatı, Ethereum'daki bu fee yakımları, bunların her biri tabii ki de sektör haberleri olduğu için yakından ilgilendiriyor. Şimdi tabii burada Ethereum'a ne oldu da bir anda böyle DeFi'ler all time high'a geçti? Hemen size şöyle bir şey göstermek istiyorum.
Biliyorsunuz ki Segwit Bitcoin'in ilk güncellemesiydi. Bir de Ethereum iyileştirme programında 1559 kodlu bir güncelleme geçirdik. Şimdi baktığımızda Segwit'in burada adoption yani sahiplenilme, kabul edilme, benimsenme günü 751 gün geçmiş. Fakat biz ayın 5'inde 1559 tamamladık ve adoption'a baktığımızda Bitcoin'in 751 gün sonra yaptığını Ethereum 1559 iyileştirmesi yaklaşık bugün ayın kaçı? 20'si 22 günde gerçekleştirmiş. 34 kat daha hızlı bir benimsenmeye sebep olmuş. Öyleyse geçmiş fiyat hareketlerine bakarak tabii ki de 2018'den yola çıkarak işte çizdiğimiz çizimlerde, çektiğimiz çizgilerde farklı varyasyonlar üretebilir, farklı şeyler düşünebiliriz. Fakat şunu da düşünmek lazım. Artık dünya bu tarafa doğru koşturmaya başladı. Hatta size şöyle göstereyim. EA Sports çocukluğumuzun oyunu hala da çok büyük bir oyun devi. EA Sports to the Game diye hatırlarsınız. Bunlar da NFT piyasasına giriyor. Yani şu anda herhalde bu işin süslü tarafı NFT. Yani biz bu işi sanat için sanat yapıyoruz. Daha sonra halk için sanat yapacağız kısmı var. Bir de tabii ki de işin kripto boyutu var. Özellikle şurada size göstermek isterim. Microsoft'ta bir patent satın aldı ve bu tokenize edecek. Yani tokenize üretme servisi, tokenize etme servisi hizmeti verecek bir patent satın aldı. Dolayısıyla tüm dünya devleri buraya geliyor ve tüm dünya devleri buraya geldiği için de bu işin hızlanması gitgide büyüyecek. Özellikle şu 2-3 günü atlatalım. Bitcoin bir 50 bin doları bir test etsin tekrardan. Ardından da yeni alıcıların gelmesiyle beraber bizler biraz daha rahatlayacağımızı düşünüyoruz. Ama dün size ne gösterdim? Altın oran 34 binlerden geçiyor. O yüzden ona biraz dikkat etmeniz gerekir demiştik. Şimdi El Salvador ilk Bitcoin'i benimseyen ülke ve para birimi kabul eden ülke olmuştu. Açıkçası biraz El Salvador'u burada yapılan habere göre biraz daha tester gibi düşünüyor insanlar. Çünkü El Salvador eğer bununla başarılı olursa Bitcoin'in yaygınlaşması an meselesi diyebiliriz. Ve devam ediyoruz. Solana mainnet'inde Chainlink'in artık geliştiricileri, uygulamaları da buradan yararlanacaklar. Dolayısıyla hem Solana hem de Chainlink ekosistemiyle birlikte beraber iyi projelere adım atacaklarının da haberini vermiş oldular. Dolayısıyla Solana'da Chainlink'in de bu fiyat hareketlerinin balon olmadığını bizlere gösteriyor. Bir de Polkally yani Polkally ve Chainlink de yine kendi birbirlerini entegre edeceklerini söylediler. Dolayısıyla her bir ekosistem gelişmeyi sürdürüyor. Şimdi Bitcoin'in non-zero yani bakiyeli, en ufak bakiyeli dahi hesaplar bir ayın en yüksek seviyesine çıktı.
Diğer tarafta cüzdanında 0.1 Ethereum olan cüzdanlarda all time high, yani tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Ve bunları gördüğümüzde özellikle biraz daha olumlu seyirlerin izlendiğini ve yatırımcıların burada alışa geçmekte hiçbir açıkçası kafalarında soru işaretleri olmadığını görüyoruz. Ve geçelim diğer bir konuya, o da on-chain'lere artık bir gelelim. Baktığımız zaman yeni ve aktif adres açılımlarındaki 24 saatlik değişimler %5 aşağıda, sorun değil. Ancak burada neye bakacağız? İşte bizim top bottom yani dip zirve indikatörlerimize bakacağız. Orada biraz gazdan ayağa çekme durumu vardı. Hash rate %2.2 tekrardan toparlandı. Ama şunu söylemek gerekirse yatırımcılar toparlamaya devam ediyor. Mesela şurada bir adreslere bakalım. Özellikle şuradaki turuncuları, hatta bir ay aylık yapayım ki turuncuları daha net görebilelim. Toparlanmanın sürdüğünü görüyoruz. Yani tüm cüzdanlarda toparlanmanın devam ettiğini görüyoruz. Öyleyse Bitcoin için olumsuz olabilecek bir durum şu an için söz konusu değil. Teknik analizde ise çok net bir şekilde bir yükseliş kanalındayız. Fakat bu yükseliş kanalını bozan bazı durumlar oldu. Peki neydi bunlar? Mesela Fibonacci'nin %61.8 dilimine denk gelen 47.700'ün aşağısına sarktık ve neredeyiz bakın, şu yükseliş kanalının sona erdiği yere pullback yapmışız. Kısa vadeli bir alçalan trend oluşturmuşuz kesik çizgiyle. Hatta bu hala aktif. Şöyle yapalım. Ve burası nereden geçiyor? 47.790 yani 47.800'den geçiyor. Öyleyse bizim biraz daha toparlanabilmemiz ve 50 binleri tekrar konuşabilmemiz için 48 binlere gitmemiz gerekiyor. Hani dedim ya 46 binlerde ayıdayız, 48 binlerde boğadayız diye. Tam olarak o araftayız aslında. Ve 50.500'ü de kıramadık. Bu Azkaban tuzağından çıkamadık ve şunu da söylemek gerekirse tüm anlamıyla burada toparlanmanın oluşabilmesi için iki seçeneğimiz var. Risk severler ya 46 binlerle toparlamaya başlayacak. Hayır, ben biraz daha risk nötrüm veyahut da risk averse'üm diyenler, yani riskten kaçınıyorum diyenler varsa da burada 48 binleri kırmadan yukarı artık adımını atmayacak. Ve bununla birlikte 4 saatlikteyiz şu anda. Periyotlarımıza baktığımızda da şu anda RSI ve affedersiniz reklam arası RSI, stokastik ve yüzde R'ın toparlandığını görüyoruz. Ve bu toparlanmayla birlikte dipten yani 46.700'lerden gelen bir karar vardır diyoruz. Ve bu karara göre de bizim osilatörlerimizin 4 saatlik toparlanması ve bununla birlikte şimdi şurada osilatörlerden birkaçını kapatacağım. Özellikle RSI'ın burada seviyesinden aşağıya dönmesi Stokastiğin normalize olması, aynı şekilde yüzlerin de normalize olmasını geçiyorum. Diğer tarafta da parabolik sarı kullanıyorum. Parabolik sarı günlükte halen daha alış yönünde. Dolayısıyla nereden geçmiş parabolik? 43.000'den geçmiş. 50.000'e gitmiş. 46.000'e düşse de parabolik alışından vazgeçmemiş. Öyleyse 46.000'lerde evet 4 saatlikte biz onayımızı aldık ve bu onayı alırken osilatörlerimizden de yararlandık. Biraz daha risk nötr olanlar varsa da 48.000'i kırmasını bekleyebilirsiniz. Şimdi geçiyorum Ethereum'a. Ethereum çok büyük bir potansiyel vaat ediyor. Durdu durdu, hazır AVAX gibi hani turnayı gözünden vurdu deriz ya. Aslında Ethereum'daki beklentiler tam olarak bu şekilde. Hatta Bitcoin'den biraz daha toparlanma yönelik olduğunda görüyoruz diyebiliriz. Niye? En azından Fibo 61'e tutundu. Burası Fibonacci'nin en önemli seviyesidir. Ve baktığımız zaman da 7 günlük 30 günlük demamızı koyalım. Şu anda halen daha 7.30'u satış yönünde kesse de bakın fiyatların 30'un üzerindeki demada yani 3090'larda tutunduğunu görüyoruz. O zaman hazır hacim de ufak ufak şu kırmızı hacimleri yutmaya çalışırken ne yapmamız gerekiyor? Burada özellikle 3060-3070 bölgesindeki desteğe biraz daha gerisine stop koyarak deneme yapma söz konusu olabilir. Yalnız henüz daha kırılan bir orta nokta olmadığı için orta noktada 3120'lerden geçiyor. Burası biraz riskli olacaktır. Riski sevmeyen, aman ben dayanamıyorum diyen yatırımcılar varsa biraz daha 3200 yani 3150'leri kırmasını bekleyebilir. Ama şu anda osilatörler ve hacim ve 30 günlük demada tutulması bize 3060'tan denenebilir en azından risk sevenler için diyor bize Ethereum grafiği. Şimdi geçiyorum linke. Şimdi linke baktığımızda aslında burada ikili tepe ve bizi 20'lere doğru götüren yani 4,5 dolar daha eriten bir görüntü var. Fakat şunu söylemek istiyorum. Sanki bu Jackson Hole'den bir şey çıkmaz. Powell bugün yumuşatırsa ve bugün opsiyonlara da tabii geçecek. Orayı da atlattık diyelim. Sanki burası 20'lere gelmeden toparlanabilirmiş gibi bir havası var. Onu da nereden anlayabiliriz? Onu da bakın şuradaki dipler 23.90'dan geçiyor. Yani yaklaşık 80 sent aşağımızdan geçiyor. Dolayısıyla bizim burada açıkçası yapacağımız noktada 23.80'in aşağısı yine stoplu gitmek şartıyla burası dönmez ise tekrardan 30 dolarlara yaklaşabilir ve dolayısıyla bu da bizi olumlu etkileyebilir, işlemimizden kar almamızı sağlayabilir. Fakat dediğim gibi nokta şu: 23.90 ve aşağısı 22.30 zaten 22.60'lar buradaki ilk destekler. O yüzden orası biraz tufan diyebiliriz. Şimdi geliyoruz DOT'a. DOT'ta Bu sefer osilatör koymadım, indikatörlerle gittim. Çünkü halen daha net bir şekilde trend var. Ve bu trendle baktığımız zaman da ne yaptık? Şimdi Bollinger, pardon, Fibonacci zaten çizdik başta. 23'lük dilimi olan 24.90'ın aşağısına indik ve bu 24'ün aşağısına inerken de ne yaptık? Şuradaki kesikli çizgi olan yükselen trendten çıktık. Ve bu yükselen trendten çıkmamızın ardından da kendimize şu maviyi, yani düşen alçalan trendimsi bir çizgi çizdik. Şimdi ise 24.90'ları test ediyoruz. Bakın 24.90'ın kırması şu an için bizim açımızdan yeterli değil. Neresi? Şuradaki tepelere denk gelen ve hemen eş, yani iz düşümüne gelen, simetrisine gelen daha doğrusu 26.50'yi kırması gerekiyor. Fakat ben burada 24'lerden 25'lerden alırım, 26.50'ye kadar kapatırım diyen varsa şu an için çok da öyle bir durum yok. O yüzden isterseniz ilk kar al noktası böyle düşünebilirsiniz ama 26.50'yi geçtikten sonra burada hikaye başlayacak. Henüz daha 4 saatlikte MACD'den ve momentumdan sinyal gelmemiş. O yüzden hani buradan alırım 26'lardan satarım için sanki biraz çok heyecana kapılmamak gerekiyor. 26.50'yi geçsin zaten Polkadot ondan sonrasını götürür diyebiliriz. Bizden bugünlük bu kadar. Tekrardan haftaya sizlerle görüşmek dileğiyle ve şunu da söylemek istiyorum. Pazartesi günü sizler için bir çalışma getiriyoruz. Özellikle ne olacak bu çalışmada? Huobi'de işlem görüp de diğer borsalarda işlem görmeyen, yani herhangi bir listing haberine çok aç ve açık olan coinleri sizlere göstereceğiz pazartesi günü. Öyleyse sağlıklı saatle görüşmek dileğiyle herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.